Ay, şunun haline bak Taci. Zavallı kızın sihirlerini elinden aldığımdan beri zavallı bir faniye dönüştü. Birazdan Eda ile Yavuz gelecek. Ay kız mahcup olmasın. Gideyim ona yardım edeyim.
Kına yak, şampanya patlat, sevinç naraları at. İyi mi?
Ay aşk olsun Taci.
Sana da yazıklar olsun. Ne gaddar bir anneymişsin sen. Kızının bu durumundan zevk alıyorsun.
Ay ne var bunda? Ay azıcık eğleniyorum.
Ben hiç eğlenmiyorum. Senin nasıl eğlenebildiğine de şaşıp şaşıp kalıyorum. Bu mutluluk sihrini içmek hiç iyi gelmedi sana. Kötüydün, daha kötü oldun.
Ay seni daha fazla çekemeyeceğim. Ben gidiyorum.
Gidiyormuş. Benden uzak ol da nereye gidersen git.
Ay iyi tamam tamam.
Kafayı yemiş bu, yemiş. Kendi kafasını yemiş.
Ah! Az daha yakalanıyordum. Aa, ev bu tarafta. Okuldan çıkmış, nereye gidiyor bunlar?
Baba ne olur bana sihirlerimi geri ver.
Hayır Çilek.
Yalvarırım lütfen.
Ben sana hayır dedim, anlaşıldı mı? Madem sen sözlüğe sihirle hazırlandın, o, o yüzden de yarın akşama kadar sana sihir mihir yok, anlaşıldı mı? Hem bu yaptığın ayıbı Periliçe de duyacak.
Baba bu defalık Çilek'i affet. Onu Periliçe'ye söyleme.
Bence söyle baba, aklı başına gelsin.
Tabii ki söyleyeceğim. Kızım bile olsa ailemden hiç kimsenin sihirlerini kötüye kullanmasına izin veremem. O kadar.
Ama Periliçe bana ceza verecek.
E, zaten ben kıyamıyorum da o versin diye e, gidiyoruz Periliçe'ye. Ayrıca babana dua et, benim sihrimle gidiyorsun. Yoksa o sıkış tepiş trafikte okul servisiyle dönmek zorunda kalırdın. Hadi bakalım.
Ah, olamaz. Periliçe'yi de sihirlemem lazım. Çünkü o Betüş'ü peri, Sadık'ı fani sanıyor. Yaptığım değişiklikten haberi yok. Bu sihir Periliçe'ye ulaşsın. Sadık'ı geçmişten beri peri sansın.
Sihirli geceler Periliçe.
Sihirli geceler Sadık Peri.
Aslında kopya sayılmaz Periliçem. Ders kitabımdaki bilgileri sihirle aklıma soktum.
Bu da bir çeşit kopya yöntemi sayılır Çilek. Evet Sadık Peri.
Şey, e, anlayacağınız hakkı olmadan e, iyi not almış. E, ben de onun bir gün için e, sihirlerini elinden aldım ceza olarak ama gene de size danışmanın doğru olacağını düşünüp buraya geldik. E, acaba o ona bu huyundan vazgeçmesi için nasıl bir ders verebiliriz?
Bana danışmanız büyük nezaket Sadık Peri. Bütün perilerin okumasını ne kadar önemsediğimi bir kez daha hatırlamanıza çok sevindim. Ona sihirle kopya çekmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlaması için en doğru dersi vereceğimden emin olabilirsiniz. Evet Çilekçim, İster fani, ister peri olalım. Yaşadığımız dünyanın daha güzel, daha iyi bir dünya olması için herkesin okuması gerekiyor. Okuyan yazan kişiler bilgili, düşünen kişilerdir. Bilgi güzellik ve yenilik getirir. Bu yüzden bilgiyi kopyayla almamız hiç doğru bir şey değil. Belki o an seni sınavdan kurtarabilir. Ama bu bilgili olduğun anlamına gelmez. Bu yüzden sihirle edindiğin bütün bilgileri senin hafızandan alıyor.
Hayır.
Evet Çilek. Şimdi eve gidip bütün defterlerini, kitaplarını açıp yeniden çalışacaksın. Ancak kendi kendine ve çalışarak edindiğin bilgi akılda kalır ve değerlidir. Eğer iyi çalışırsan yarın sabah baban bütün sihirlerini geri verecek. Yok eğer sihirle yine bir şeyler karıştırmaya kalkarsan bütün sihirlerini sonsuza dek ben geri alacağım. Anlaştık mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.